Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben paten sürmeyi öğrendim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar paten süreceğiz arkadaşlar. Ama ben hayatımda ilk defa sürüyorum arkadaşlar. İşte sürmeyi öğrendim ama arkadaşlar. Ama bazen düşebiliyorum. Arada sırada oluyor. Şimdi o zaman videomuza başlayalım. Patenlerimi de göstereceğim şimdi. Ben bu renkte istememiştim patenlerimi arkadaşlar ya. En kötüsünü almışlar. O renk yokmuş. Öyle dedi. En kaliteli paten buymuş. Öyle dedi. Büyük dedi. Yetiştim. Böyle sürüyorum işte arkadaşlar. Az kalsın düşecektim arkadaşlar. Piyu, çok eğlenceli arkadaşlar. Siz de deneyin. Hemen öğreniyorsunuz. Ben bir günde öğrendim. İlk sürdüğümde çok ciddi sürüyordum. Şimdi çok güzel. Arkadaşlar. Ben de çok konuştum değil mi bu videomda? Hep çok konuşuyorum. Allah arkadaşlar düştüm ya. Öf. Tam da geliyordu. Neyse. Devam edelim sürmeye biz. Geldim arkadaşlar. Oh yes. Şimdi bir daha gidiyoruz. Tamam kalça. Bebek gibi bebeğim. Yüz. Yanlış söyledim şarkıyı. İşte böyle arkadaşlar. Bence güzel sürüyorum. Siz de yorumlara puanınızı yazabilirsiniz arkadaşlar. Bak. Bakın arkadaşlar ama. İyi düşünün. Bakın arkadaşlar. İlk denememde bu kadar iyi yapmak mümkün değil yani. İlk deneyişimde bu kadar iyi yaptım yani. Bu kadar iyi yapamayanlar da var ilk deneyişinde. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.